Sırada Samsun'dan korkunç bir haber var. İkisi akraba dört arkadaş alkol aldıktan sonra kavga çıktı. O kavgada biri diğerini üzerinden araçla geçerek öldürdü. Cinayet zanlısı adliyeye sevk edilirken bilerek yapmadım diye ağlıyordu ama kavga ettiği kişinin üzerinden bir değil iki kez geçmişti.
Bilerek yapmadım, önüme çıktı. Önüme çıktı, bilerek yapmadım.
Ağlayarak kendini böyle savundu ama ezdi akrabasının üstünden bir değil iki kere geçti. Cinayetin adresi Samsun İlkadım.
Korkunç olay işte burada meydana geldi. Birlikte alkol alan arkadaşlar arasında kavga çıktı. Uğur Yılmaz çok öfkelendi. Aynı zamanda akrabası olan Mehmet Kaya'nın üzerinden araçla geçti. Hem de iki defa.
Olayı görenler 112'ye ihbarda bulundu.
Mehmet Kaya'nın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. 19 suç kaydı olan şüpheli Uğur Yılmaz ve yanındaki iki arkadaşı kaçmıştı. Polis adreslerini tespit edip 3 şüpheliyi gözaltına aldı.
Cinayet kurbanı Mehmet Kaya'nın da 5 suç kaydının olduğu belirlendi. Naaşı otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Cinayet şüphelisi emniyetteki ifadesinde bilerek yapmadım diyerek kendini savundu. Bunu adliyeye sevk edilirken karşısında kameraları görünce de ağlayarak tekrarladı.
Bilerek yapmadım, önüme çıktı. Önüme çıktı, bilerek yapmadım.
Nöbetçi mahkeme zanlıyı kasten cinayet suçlamasıyla tutukladı. Diğer iki şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.